Sadece vazelini muzla karıştırın ve bu karışımı bir kez denediğinizde onsuz bir gece geçirmek istemeyeceksiniz. Sonuçlar o kadar etkileyici ki kimsenin paylaşmadığı gizli bir güzellik sırrını keşfetmiş gibi hissedeceksiniz. Bugün size adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğim. Videoya geçmeden önce bu videoyu hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazın. Hadi en baştan başlayalım. Öncelikle büyük bir tabak alın. Bu, işinizi kolaylaştıracaktır. Bir olgun muz alın ve sadece yarısını kullanın. Muzu tabağa koyup bir çatalla iyice ezin ve pürüzsüz bir macun haline getirin. Ezilmiş parçaların büyük olmamasına dikkat edin. Ne kadar ince olursa o kadar iyi olur. Şimdi ana malzeme olan vazelini ekleme zamanı geldi. Ezilmiş muza bir yemek kaşığı vazelin ekleyin. İki malzemeyi iyice karıştırın. Vazelinin tamamen karışıma yedirildiğinden ve zengin, kremsi bir doku oluşturduğundan emin olun. Karışım pürüzsüz, yumuşak ve sürülmesi kolay olmalıdır. İyice karıştırdıktan sonra karışımı küçük bir kaseye aktarın. Böylece hem uygulaması kolay olur hem de saklanabilir. Şimdi muhtemelen sırrını merak ediyorsunuz. Muz, A, B ve E vitaminleri gibi cilt dostu besinlerle doludur. Vazelin ise nemi hapsetmeye yardımcı olur ve gece boyunca hidrasyonu yoğunlaştıran koruyucu bir bariyer oluşturur. Yatmadan önce bu karışımı ellerinize, ayaklarınıza, dirseklerinize ve hatta yüzünüze cömertçe uygulayın. Uyurken bekletin ve sabaha kadar dokunmayın. Ama hepsi bu değil. Şimdi sizinle daha önce hiç görmediğiniz başka güçlü bir vazelin tarifini paylaşacağım. Küçük bir kase alın ve içine bir kaşık mısır nişastası ekleyin. Belki bilmiyorsunuz ama mısır nişastası, tahriş olmuş cildi yatıştırmaya yardımcı olan iltihap önleyici ve sakinleştirici özelliklere sahiptir. Üzerine bir kaşık vazelin ve bir kaşık Hindistan cevizi yağı ekleyin. Hindistan cevizi yağı, cildi derinlemesine besleyen ve nemlendiren vitaminler ile sağlıklı yağ asitleri açısından zengindir. Bu doğal özellikler sayesinde cildinizi yumuşak ve korunaklı tutar. Şimdi karışımı kremsi, beyaz ve pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice karıştırın. Doku zengin ama sürülmesi kolay olmalıdır. Bu ev yapımı balsam, uyurken cildinizi derinlemesine nemlendirir ve sabah uyandığınızda cildinizi taze, canlı ve pürüzsüz bırakır. Ellerinizde, dirseklerinizde, dizlerinizde veya ayaklarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani özel bakıma ihtiyaç duyan herhangi bir bölgenize uygulayabilirsiniz. Videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz tüyolar için takip edin.